Millet, ben bugün sizlerle birlikte dünya birincisi olan Hayran'ın yaptığı Mortis ve Bibi hareketlerini sizlere göstermeye çalışacağım bugün. Elimden geldiği kadar yanlışlıkla botları kapatmayı unuttum. Elimden geldiği kadar göstermeye çalışacağım. Bir tane bot kalsın burada. Yani ondan ulti kasmamız gerekiyor. İlk hareketi Rosa, çok kötü oldu bu. Çoğunuz biliyordur zaten Hayra izleyenler. Ve bu arada dışarıdan ses gelebilir arkadaşlar. Şu mor barımız var ya, mavi bar. Onun biz eğer şut atarsak, şöyle yaparsak o gidiyor. Çünkü zamanımızdan gidiyor. Aynı şekilde Bibi'de de oluyor bu. Şimdi onu kırmaya çalışacağım. Elimden geldiği kadar vurun. Sonuçta bir zor olsun. Gitti bot. Şöyle şöyle. Dur atma. Atma. Boş ver bunu. Yani Mortis'le ulti kasmak da zaten genelde zor. Şaka gibi yanıma Dynamike geldi. Yanıma Dynamike geldi. Biraz komik oldu. Sonuçta Mortis'le Dynamike'ın ilişkisini bilmeyen yoktur. Ha, başlayabilirim hareketi göstermeye. Şu barımın da doğması gerekiyor. Dynamike doğacak maalesef. Ben doğmamasını istiyordum. Tamam, ya da doğsa sıkıntı olmaz. Bakın şöyle yapacaksınız. Şöyle yapıp şöyle. Böyle de golünüzü atarsınız arkadaşlar. Bence güzel bir hareket. Bırak topu dedim sana. Zıplaya da biliyor değil mi? Şimdi şu biraz şu Dynamike'dan biraz daha ulti kasalım. Oo. Nasıl zıpladın sen öyle? Dur, sakin ol sen.
Attı mı? Helal olsun, attı. Şu barım da olsun. Mecbur atacağım. Neyse, ben gösterdim <laughs> zaten hareketi. Bu arada bir Dynamike'a yenildik. Şimdi sırada bir bile olan var. Ben bunu yapamayacağım galiba. Yani çok zor olacak. Osman. Ulti kasmasında sıkıntı yok da şeyde sıkıntı var arkadaşlar. Ne onun adı? Hareket yapmasında sıkıntı var ya. Niye diyemedim? Heh. Şimdi başlıyorum. Gel bir dur. Ama senin şey olman lazım. Bak işte ya ben Shelly'ye karşı yapmak istemiyorum. Bir Tick olsa mesela harika bir şekilde yapabilirim. Pam. Pam. Deneyelim. Şöyle şöyle şöyle. Az daha ölüyorduk. İyi yırttık. Bir de bunların kalkanının olmaması da lazım. Hani doğduklarında dokunulmaz oluyorlar ya. Onun işte olmaması lazım ve benim şu karşıma geçmeleri lazım. Biraz daha gel. Bak işte top nereye gitti? Ben bunu bir atıcı geldiğinde yapmayı deneyeceğim. Ne kadar kolay oldu. Ultisi gitti. Tamam. Şimdi senin dokunulmaz olman lazım. Aslında bak şöyle de yapabilirim. Aynen. Dokunulmazlığın gitsin senin. Çok güzel. Nereden geliyor? Buradayım, gel. Adam ne yapıyor ya? Gelsene kardeşim. Gel. Korkma, gel. Gel. Aa. Şunu deneyelim. Dur. Şöyle. Yok. Ben bunu bir atıcıya yapayım arkadaşlar. Atıcı geldiğinde başlayalım.
Arkadaşlar Frank'e karşı da yapmayı düşündüm. Bir de Frank'e deneyelim. Ben aksesuara bastım ki. Niye gelmedi? Git sen. Ultisi de gitti. Mükemmel oldu. Bir daha gel. O mükemmel. Şunu da basalım. Bu hareketi yapmanın tek sıkıntısı birinin yani olması gerekiyor. Tüm botlar ya kodlanmış şekilde hareket ettikleri için yani yanlışlıkla da elimden kaydı zaten. Artık bastım her şeyi. <laughs> Büyük bir ihtimalle biz bu hareketi yapamayacağız. Tamam. Güzel gidiyoruz. Şimdi başka nasıl şekilde deneyebiliriz? Pardon, yanlış oldu. Gel şöyle gel bak. Bak ben buradayım, gel. Şöyle. Neyse. Umarım anlatabilmişimdir bu hareketi. Yani şöyle yapıyorsunuz. Ultinizle atış yapıyorsunuz ki barınız şey olmasın. Gitmesin. Sonra barınız doluyken vuruyorsunuz ve böylece rakibi itip topu kendinize geri alabiliyorsunuz. Yani Mortis gibi. Niye vuramadık? Neyse. Mortis bir daha göstermeyi deneyeceğim. Bir de Brock'la şöyle bir hareket var. Bir de onu göstereceğim. Mesela nerede olabilir? Burada olur aslında. Gol vuruşunda. Aynen. Alev yıldız gücünü alalım. Son olarak da bu hareketi göstereceğim ve bitireceğim. Aksesuarla ilgili bir şey. Tamam. Ama ultimiz de gerekiyor bize.
Tamam. Geberdi. Şimdi hareketi yapabiliriz. Bak şöyle yapıyorsunuz. Şöyle yapıp alıyorsunuz. Aynen böyle. Dynamike de yardım etti aslında. Ya bunu hareket değil de taktik olarak da düşünebiliriz arkadaşlar. Bu değil tabii ki taktik. Öldüm mü? Öldüm. Dynamike da son seviyede mükemmel bir karakter. Gelecek sezonda maxlamayı düşündüğüm karakterlerden birisi. Aklımda ilk olarak şimdi 8 bitle Poco'yu maxladım. Aklımda ilk olarak şimdi Mortis ile Brock var. Aksesuarım mı bitti benim? Neden olmadı? Yo, aksesuarım varmış. Atsın. Sıkıntı değil. Zaten umurumda değildi atması. Heh, şimdi tekrar yapalım hareketimizi. Şöyle. At ultiyi. Az daha <laughs> oluyordu. Anlatabildiğimi düşünüyorum ben arkadaşlar. 30 saniye kaldı maça. Tamam, hemen hızlı hızlı yapmayı deneyelim son kez. Aksesuar yok. Tabii anlamı yok zaten. Göstereyim. Arkadaşlar aklıma şimdi de bir tane daha bir şey geldi. 8 bitin aksesuarıyla. Mortis. Tamam, ultimiz doldu. Şimdi nasıl yapabiliriz? Şöyle yapalım. Gel. Bir saniye. Bu taretin kırılmaması lazım. Şöyle durayım, bana vursun o. Tamam. Aa, yanlışlıkla gol mü attım ben? Pardon arkadaşlar. Yapamadım. İlk öldürmemizi yaptık. Şimdi.
Şöyle yapayım, gel. Atayım hatta ben. Şimdi onun ölmemesi lazım. Ölürse taretimi kırar. Gel Mortis. Ucundan şöyle azıcık bir şey vurayım. Adam öldü. <laughs> Kırma onu, kırma, tamam. Gel bana vur. Ya da neyse ya, gerek yok. Ya bu göstermeye çalıştığım şey de arkadaşlar şöyle bir şeydi. Aksesuarı atıp ulti tekrar çok şey gibi. Sezonum olabilir.